Hafif hafif yağmur yağıyordu. Anna dükkanda işine dalmıştı. O sırada dükkanın kapısı açıldı ve Jack sessizce içeri girdi. Anna çalışmaya devam ederken Jack bir şeyler almak için etrafa bakınıyordu. Sonunda bir soğuk içecek alıp Anna'nın önüne koydu. Anna fiyatı söylemek için başını kaldırdığında şaşırıp kaldı. Sessizce düşünmeye başladı. Okul yıllarında Anna biraz kiloluydu. Biraz para kazanmak için okulda küçük eşyalar satardı ama birkaç kız onunla alay ederdi. Anna üzülür ama sessiz kalırdı. Bir gün bir çocuk yanına geldi, önce parasını ödedi ve o kızlara gitmelerini söyledi. Sonra Anna'dan aldığı ürünü istedi. Anna da hemen çıkarıp ona verdi. Anna kendi kendine düşündü. Belki de bu çocuk kilolu bir kıza karşı hiçbir zaman nefret hissetmemişti. Günümüze dönersek Jack Anna'ya ne kadar borcu olduğunu sordu. Anna sessizce başını salladı. O sırada başka bir genç "Bu kadar uzun neden sürdü?" diye sordu. Anna soğuk içeceğin fiyatını söyledi. Genç adam "Bu kadar pahalı mı?" dedi. Ama Anna'nın boynundaki 24 saat hizmette yazısını görünce kabul etti. Jack ödemeyi yaptı. Genç adam şaka yaparak "Bunun yanında bir şey de veriliyor olmalı" dedi. Anna bir şey çıkarmak üzereyken hem Jack hem de genç adam dükkandan ayrıldılar. Jack çıkarken eşyalarından biri yere düştü. Bir kız onu alıp Anna'ya verdi. Anna eşyaya baktı ve yeniden düşüncelere daldı. Hatırladı ki okuldayken bir kız sürekli Jack'ten tam da bu eşyayı isterdi. Ama Jack asla vermezdi. Anna bunu uzaktan görmüştü. Ama sonunda o kız bir şekilde o eşyayı Jack'ten almayı başarmıştı. Birinci bölüm burada sona eriyor. Eğer hikayeyi beğendiyseniz lütfen abone olun.